Merhabalar efendim. Doğu Balenos Ekolojisi Hayvanlar Balenos ayısının nerede olduğunu göstereceğim. Balenos ayısından birkaç tane var. Hemen şuradan takip kısmına tıkladığımda zaten hemen gözümün önüne çıkacaklar. Ee, hemen nerede olduğumu göstereyim. Toskani çiftliğinin hemen e, sağ aşağı tarafındayım. Böyle şu e, yola, yani yolun sağ tarafında şu taraflarda mevcut. Hemen tek tek göstereyim. Sonra videoyu bitireyim. E, gördüğünüz gibi burada Balenos ayısı var. Burada toplama aletleri var. Bunlarla toplayıp bilgisini de toplama yoluyla elde edebilirsiniz. Bu şekilde tek tek göstereyim. Daha deminkini öldürdüm. Hemen ikincisinin de yerini göstereyim. Böyle gösterince bir şey anlaşılmıyor olabilir ama yani böyle rahat bulursunuz hani. E, H'ye basıp takip dediğinizde zaten görünüyor. Zaten e, haritanın <clears throat> haritadan da kontrol edebilirsiniz. Tam olarak nerede olduklarını. E, hepsini tek tek göstermiyorum yani haritada. Zaten göstermeme gerek yok çünkü yani kolay bir şekilde bulabilirsiniz. O yüzden göstermiyorum ama nereye doğru gittiğimi de görün. Yani dediğim gibi şu e, yol kısmından devam ediyorum. Hemen böyle seri seri göstereyim. Zaten haritayı kontrol ederseniz, bu arada harita şöyle küçülüp büyüyor. Yani şöyleyse sizinki şöyle kenarından tutup çekip böyle kocaman yapabilirsiniz. <laughs> En azından işinize gelir büyük olması. Buradan ilerleyeyim. Şurada iki tane daha olması gerekiyor. Onları da göstereyim şu kısımda. Ne olur ne olmaz yani hani e, atla falan yapıyorsunuzdur. Rahatça yapabilirsiniz. O yüzden göstermiş olayım. Bir tanesi bu. Bir diğeri de bu. Bunların yeri de dediğim gibi şu kısımdan şöyle ilerleyerek rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Zaten ilki şuradaydı. Sonra şuradan şöyle bu şekilde şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Böyle bu şekilde gelerek şurada da iki tane var. Duster Bag'in olduğu kısımda. Evet efendim, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.